Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımız tarafından Dünya Bankası desteğiyle yürütülen Kamu ve Belediye Yenilenebilir Enerji Projesi KAYEP kapsamında kamu binalarımızda güneş enerjisi santralleri kurulmaya başlanmıştır. İlimizde ilk olarak Adalet Sarayı'ndaki çalışmalar tamamlanmış, diğer kurumlarımızda ise yapım işleri hızla devam etmektedir. Bu kurumlar arasında Samsun Vergi Dairesi Başkanlığı, Alaçam Spor Salonları, Terme ve Bafra Devlet Hastaneleri, on dokuz Mayıs, Alaçam, Asarcık, İlkadım ve Salıpazarı Kaymakamlıkları, Karadeniz Tarımsal Araştırma Enstitüsü, Orta Karadeniz Gümrük ve Dış Ticaret Müdürlüğü, on dokuz Mayıs Üniversitesi ve Samsun Üniversitesi yer almaktadır. Çalışmalar tamamlandığında Adalet Saraylarından üniversitelerimize, hastanelerimizden kaymakamlık binalarımıza kadar birçok kurum kendi enerjisini üretecek, böylece hem enerji maliyetlerinde ciddi, ciddi tasarruf sağlanacak hem de çevreye duyarlı sürdürülebilir bir adım atılmış olacaktır. Bu projedeki bakanlığımızın amacı kamu binalarında kullanılan enerjinin minimum maliyette tutulması ve çevresel açıdan sürdürülebilir bir şekilde uygulanması.